Oo, nasıl şarj olmaz ya. Neyse, gidene kadar takarız. Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte Hollanda yarışmamıza hazırlanıyoruz. Serisinin üçüncü bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar full day vlog çekmeyi düşünüyorum. Kameramın şarjı birazcık az ama ona gidene kadar şarjını çoğaltmayı düşünüyorum. Şimdi en basitinden kahvaltımı sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi pirinç ve tavuk yedim. Bunların haricinde turşu yemiştim. Birazcık ketçapla domatesle bunları yedim arkadaşlar. Şimdi kahve içeceğim. Kahveden sonra da direkt idmana doğru kaçarız. Bugün ne idmana gireceğiz? Bugün Mert hocamız bize squat yazmış, bench press yazmış ve birkaç tane daha asistan hareket yazmış. Dün aslında çok sert bir street lifting antrenmanı yapmıştım. Bugün birazcık daha asistan harekete doğru yöneldik ve ekstradan bu odayı komple arkadaşlar söktüm. Biliyorsunuz ki Stay Fit Wears giyim şirketim var ve arkadaşlar gerçekten çok fazla ürün ürettirdiğimizden dolayı ve bu evi de ben depo olarak kullanacağımdan dolayı baktım ki bu odada ben çok fazla şey yapmıyorum artık, yani salona da gittiğimden dolayı buradaki ağırlıkları kullanmıyorum. Dolayısıyla buradaki ağırlık setlerinin hepsini köye götüreceğiz. Köyde arka bahçeye bunların hepsini yapmayı düşünüyorum. Burayı da böyle komple söktüm kendi başıma. İşte buralara böyle raf sistemi falan yapacağım. Buraya led getireceğim. Buraya bir tane sandalye alacağım. Buraya işte Stay Fit Wears bir tane kocaman halı yaptırtırırım gibi gibi. Bunların detaylarını zaten ileriki süreçte sizlere naklen göstereceğiz. Hazırım. E, yemeği yaklaşık bir buçuk saat önce yemiştim. Şu an kamera şarj olana kadar birazcık evde takılacağım. İşte bu kargolamayla ilgileneceğim. Ardından güzel bir idman bizi bekliyor. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, kafein kullanımını düşürdüm. Normalde aralıksız bir iki yıldır her gün kafein kullanan, kahve içen birisiydim. Bu aralar kafeini düşürdüm. Ee, bazı takviyeler almaya başladım. Bunları da kafeinle birlikte kullanıp vücudumun yormasını istemiyorum açıkçası. O yüzden şu an sadece vitamin takviyeleriyle gidiyoruz. Hayırlısı. Devam. Evet, kayıttayız. Arkadaşlar şu an antrenman yapma yerine geldik. Isındım ve ısınma yerini koymak istemedim açıkçası. O yüzden direkt antrenmanın başında şu an sizlerle birlikteyiz. İlk olarak squat'la başlıyoruz. Normalde geçen hafta katılacağım yarışma Almanya'daki yarışma veya Sırbistan'daki yarışmaya göre hazırlanacağımıza göre hazırlandığından dolayı squat ve muscle up vardı. O yüzden çok büyük bir squat bloğu geçirdim. Haftada beş antrenman yapıyordum ve beş antrenmanın dördünde squat vardı. Sonrasında işte Hollanda'daki yarışmaya rotayı çevirdiğimizden dolayı orada muscle up ve squat yok. Dolayısıyla squat kaldırdık. Haftada bir kere, hatta belki iki defa squat yapacağız. Bugün o squatlardan bir tanesindeyiz. dört çarpı dört gireceğiz. Bakalım, ısınma yaptık. Sizlerleyiz.
Gayet iyi. Derinliği güzel verdiğimi düşünüyorum. Videoda da bunu net olarak görebilirsiniz. R P sekiz gibiydi. doksan beş kilo var. Şimdi üç dört dakika dinlenip ikinci sete geçeceğiz.
Ne haber abi?
Size Allah gönderdi. Bir set çeksene.
Çekeyim abi.
Vallahi inanılmaz ya. Ha?
YouTube videosu geliyor herhalde abi.
Aynen geliyor.
Benim eller titriyor ama sıkıntı olur mu?
Kayıttayım kanka zaten. Yok, sıkıntı yok. Stabilizasyon açık.
Buradan değil mi?
Evet, şimdi dört çarpı dört squat'ımız bitti ve bench P R'ına geçeceğiz. Ee, uzun süredir bench press P R almıyordum. En son Gokalaf'ta çekmiş olduğumuz videodan sonra o yüz kırk bench press atmıştım. Şu an bakalım ısınma setine gireceğiz. Ondan sonrasında neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Tahmini olarak bir yüz otuz beş falan gelir diye düşünüyorum. Here we go. Evet, duygu ve düşüncelerimizi aktaralım. Şu an yüz yirmiye attım, yüz otuza hazırlanıyorum. iki üç dakika sonra yüz otuz deneyeceğim. Ee, yüz yirmi ile denerken üç tekrar atabilecek bir güç vardı, lakin, e, basarken bu önceden sakatladığım noktada birazcık ağrıları hissediyorum. Bu beni korkutuyor. Dips'te artık bunu yaşamamaya başladım. Lakin bench press'te halen belki açıdan kaynaklı ağrıyı hissedebiliyorum. Bakalım, devam ediyoruz. Bir dakika. Gel. Haydi.
Bench press'i bitirdik. Bench press'te yüz otuz beş kilo P R aldım. R P dokuz buçuk. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi aldığım zaman bir ağrı oluşuyor ve bu da beni korkutuyor. Yani potansiyelimin yüzde yüzüne ulaşamıyorum. En azından şu aralar ve bench press hareketi için. Fena değildi. Önceki P R'ım yüz kırktı. İşte belki göğsüm düşünmeseydim falan yine yüz kırk atabilirdim gibi geliyor. Şu an barbell row'dayız. Barbell row'dan sonra iki tane bacak hareketi ve bir tane biceps hareketiyle idmanı bitireceğiz. Şu an şöyle ortamı göstereyim. Hadi bakalım başlayalım. En nefret ettiğim hareket. Bugün yanımızda bir marjinal arkadaş var.
Merhaba arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlerseniz bilin ki benim bütün güzel vücudum Ozan Workout sayesinde.
Evet, yürü de endamını göreyim. Adamın tarza bak ya.
Birazcık da sapık.
Stay fit. Şimdi arkadaşlar leg extension'dayız. Son iki hareketimizden birisi. Yaparken zaten zorlu hissedeceksiniz. Başka bir şey demiyorum ben. Oh.
Arkadaşlar ben ömrü hayatım boyunca böyle bir sıcakla karşılaşmadım. Ki yarın daha da sıcak olacakmış. Son hareketimizi de yaptıktan sonra eve gelmeye çalıştım. Ee, güncel formumuz bu şekilde. Glikojen depolarımız boş. Oldukça açım, oldukça sinirliyim. Hava çok sıcak. Minibüs, metrobüs, yürüme derken yaklaşık bir kardiyo yapan birisinin ben istemeden metrobüste dururken aynı suyu atmışızdır. Aynı kaloriyi yakmış mıyızdır bilmiyorum ama. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Sabah yemiş olduğum o tavuk var ya, ondan yiyeceğiz. Annem bulgur pilavı göndermişti. Sağ olsun canım adam. Böyle bulgur pilavını da onun içine atacağım. Ve onun üstüne de yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, bezelye koyacağım. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten ama gerçekten hani ne pişiyorsa ondan yiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Anladınız mı? Yarışmaya nasıl hazırlandığımı göreceksiniz. Buna göre artık sonuçlar alacağız veya alamayacağız. Ama ben yüzde doksan dokuz birinci olacağımı düşünüyorum. Gerçekten çok ciddi antrenmanlar yapıyorum. Ee, takviyeler alıyorum falan fıstık derken recovery'leri de iyi yaptığımı düşünüyorum. Hatta esnemeleri de sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde bu öğünleri yemek istiyorum. Sizlere gösterdim. Normal göstermeyi bile düşünmüyordum yani o denli açım. Bana afiyet olsun. Herkese bol şans. Evet, hemen bir güncelleme geçmek istiyorum. Şu an saat on iki buçuğa geldi arkadaşlar. Neler yaptım? Yemeği yedim. Yemeği yedikten sonra birazcık işte işlerle güçlerle uğraştım. Ardından bir şey yapmadım. O yüzden videoyu da başlatmadım. Şu an ne yapıyorum? Esneme yapıyorum. Esneme hareketleri sizlere göstermem maalesef. Çünkü esnemeyi hava o kadar sıcak olduğundan dolayı boxer'la yapıyorum. O yüzden bu kısmı koymak istemedim yani. Bir zahmet koymayayım. Esneme hareketleri toplamda yirmi yirmi beş dakika kadar sürüyor. İşte bu bir önceki videomda paylaştığım gibi foam roller'dır. Kendi vücut ağırlığımla yapmış olduğum esneme hareketleridir. Bunları hemen hemen her gün yapmaya çalışıyorum. Yatmadan önce almış olduğum herhangi bir takviye yok. Ee, bu şekildeydi. Günümüz bu kadardı arkadaşlar. Bu sadece benim bir günümdü. Buna göre toplamda yüz on üç gün bu şekilde devam etmesi lazım. Esnemesidir, ben yemeğidir, işte antrenmanıdır, takviyesidir. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Devam. Yani hiçbir sakınca veya problem yok şu anlık. Sadece bugün P R alırken birazcık göğsüm ağrıdı, o kadar. Şu an ona yönelik bir esneme yapacağım. Hayırlısı, sakatlıktan uzak güzel bir süreç bizi bekliyor. Stay fit.